Merhabalar güzel insanlar. <laughs> Merhabalar güzel insanlar. Farkındaysanız şu anda normal çekim tekniklerimizin dışında olarak oturuyorum. Bilgilendirici ders niyetinde bir videoya hoş geldiniz. Bizim sektörde böyle inanılmaz derecede bir çamur bilgi dolaşıyor bu gıda boyalarıyla gıda boyaları hakkında. O yüzden de ben dedim ki en doğru bilgiye benim güzel insanlarım nasıl ulaşır? Benle. Gıda katkı maddesi olarak renklendiriciler üzerine konuşacağız şimdi. Burada söyleyeceğim her şey bilimsel makaleler, tezler, kitaplardan hepsinin bir toplamı gibi düşünün. Gıda katkı maddeleriyle ilgili e, tabii ki yüksek lisansımda falan bunun dersini aldım. Fakat daha da emin olmak için milyonlarca makale, milyonlarca tez, Türk'ü yabancısı hepsini okudum ve şimdi sizinle çok daha rahat anlaşılır bir biçimde onların hepsini anlatacağım. Biliyorum çok merak ediyorsunuz çünkü yazılan makaleler falan böyle inanılmaz derecede bilimsel. Çünkü gıda mühendisi arkadaşlar falan yazıyorlar genelde. <laughs> O yüzden de anlaşılması birazcık güç oluyor, kabul ediyorum. Görüyorsunuz değil mi? Pastacılığa dair her şey bu kanalda mevcut. Topluluğumuza katılmak için lütfen abone ol tuşuna basıyorsunuz. Yanında da bir tane çan var, ona tıklıyorsunuz ve her tarif veya bilgi yüklediğimde size uyarı geliyor. Duygu bir şey yükledi, Duygu bir şey yükledi. Bu sektörün içerisinde olmayan, işte gıda mühendisliği okumayan, gastronomi okumayan arkadaşlarımız tabii ki ilk önce katkı maddesi, gıda katkı maddesi lafını duydukları zaman inanılmaz derecede korkuyorlar. Aslında korkulacak hiçbir şey olmadığını şimdi bu videoda göreceksiniz. İlk önce gıda katkı maddesi nedir onu söyleyelim. Gıda katkı maddesi gıda olarak tüketilmeyen, tipik bir gıda bileşeni olmayan, besleyici değeri olan veya olmayan, gıdaya belirli bir işlevi yerine getirsin diye bilerek katılan, <laughs> zararsızlık dozu bilinen ve kullanılması izne bağlı olan madde gruplarına gıda katkı maddeleri diyoruz. Peki bu çocuklarımızın işlevleri neler? Bozulmayı böyle geciktiriyor, raf ömrünü uzatıyor, fonksiyonel özellik kazandırıyor, kalitenin geliştirilmesini sağlıyor. Peki gıda katkı maddesi olarak gıda boyaları yani renklendiricilere geldik sıra. Şimdi bunun işlevi nasıl oluyor? Şimdi gıdalar işlem veya depolama sırasında renklerini kaybedebiliyorlar. Bu rengi kaybolduğunda da bizim o rengi vermemiz gerekiyor. O noktada da gıda boyası kullanıyoruz. Ya da böyle ürünün rengi zayıf bir renktir, tamam çok sönük bir renktir falan, onun doğal rengine kuvvetlendirmek için kullanıyoruz. Şu durum var, ürün tamamıyla renksiz olabilir, o durumda da ürüne renk vermek için kullanıyoruz. Amerika'da tüm renk katkı maddelerin ayarlanmasından da F D A sorumlu. Yani şöyle bir toparlarsak yetkili kuruluşlarımız kimler? Uluslararası platformlarda F D A var, C E C V A var ve EFSA var. Bizde de Tarım ve Orman Bakanlığı.
F A O ve W H O da bir insanın günlük alım dozunu belirleyen adı dediğimiz bir şey var, tamam mı? Onu belirliyorlar. Adı nedir? Yani alacağınız günlük doz miktarı. Bu tamamıyla sayısal bir rakamdır. Sayısal olmayanları da var da tabii o kadar ince ayrıntıya girmeyeceğim. Burada gıda mühendisliği dersi <laughs> vermiyoruz yani. Yani alacağımız hiçbir doz, yani hiçbir miktar bu adı değerini, verilen adı değerini aşmaması gerekiyor. Burada da karşımıza ne çıkıyor? E kodu. Şimdi amiyane tabirle E kodunu anlatacağım. Bilimsel cümle kurmamaya özen göstereceğim fakat toksikolojik demek zorundayım. Tamam. Yani bir ürünü alıyorlar, toksikolojik araştırmalar yapıyorlar. Günlük, günlük kullanım koşulları belirleniyor ve adı değeri, yani bahsettiğimiz adı değeri günlük alacağınız doz belirleniyor ve bu E kodunu yapıştırıyorlar ürüne. E kodu aslında o kullanılan katkı maddesinin ismi, işlevi oluyor. Renklendiricilerin E kodları da E yüz bir ile yüz doksan dokuz arasında, yani E yüz bir ile E yüz doksan dokuz arasında belirlenir. İçeriklerine baktığınızda E yüz bir ile E yüz doksan dokuz arasında E bilmem işte atıyorum E yüz yirmi iki falan attım şu anda yani. Varsa tamam mı? Bilin ki orada renklendirici var. Ve muhakkak ama muhakkak etikette kullanacağınız gıda maddesinin etiketinde bu kod yazmak zorunda. Zorunda. Fakat bu kodu yazmayıp içerisine direkt işte bilmem ne renklendiricisi falan diye de direkt ismini de yazabiliyorlar. Bu E kodu, bakın çok önemli bir şey. E kodu aynı zamanda güvenilir katkı maddesi demektir. E kodu yazıyor olması, tamam evet katkı maddesi fakat güvenilir katkı maddesi, böylelikle bir güvence altına alırız kendimizi. Şimdi biraz daha aşağıya doğru böyle dallanıyoruz. Renklendiriciler dyes ve lakes olarak da gruplandırılıyor. Dyes'lar suda çözünen boyalarımız, lakes'ler de yağda çözünenler. Lake'ler yani yağda çözünenler, dyes'lara göre yani suda çözünen, yani yağda çözünenler suda çözünenlere göre daha dayanıklı yani. <laughs> O kadar kısa. Bunlar aynı zamanda belgelendirilebilir veya sertifikalandırılı, sertifikalı boyalar olarak da geçiyor. Bir de belgelendirmeden muaf olanlarımız var. Bunlar da doğal gıda boyaları. Doğal gıda boyaları normal sentetik boyalara göre otuz veya yüz kat arasında daha pahalılar ve daha az dayanıksızlar. Şimdi böyle korkuyoruz ya işte gıda katkı maddeleri yok, zararlı mıdır değil midir bilmem ne falan. Fakat şöyle bir şey de var, bunu bilmeniz gerekiyor.
Doğal katkı maddeleri üzerine testler gerçekten çok sınırlı. Yani inanılmaz derecede testler yapılmadı bu konuyla ilgili. Risk faktörleri onların da bilinmiyor şu anda. Yapılan araştırmalarda doğal boyalarında risk faktörü oluşturduğu belirlenmiş. Okuduğum bazı tezler ve makalelerde kantaksantin örnek gösteriliyor hep. Bu da işte mantardan, balıktan, yosundan falan alınan bir doğal gıda boyası. Bu da gözde kristalleşmeye ve göz bozukluklarına falan da neden olabiliyor yani. O yüzden sadece doğal gıda boyası falan deyip böyle doğal lafı çok ilginç değil mi? Yani psikolojik olarak bizi etkiliyor. Yani biz gıda katkı maddesi denildiğinde korkuyoruz. Doğal denildiğinde sanki çok e, yararlı, bize hiç zarar vermeyecekmiş bir şey gibi davranıyoruz. Aslında tamamen psikolojik bir etkeni var bunun. Mesela bitki çaylarını, onu da konuşuyorduk. Mesela biz dün bitki çaylarıyla ilgili konuşuyorduk. Normalde bir bardak falan öneriliyor en fazla. Çok fazla tüketildiğinde onların da inanılmaz derecede risk faktörleri oluşturduğuna dair makaleler var bunlarla da ilgili. Yani ilaç yerine geçiyor çünkü. O yüzden de illa doğal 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 diye böyle takılmayın yani şu işe. Şimdi gel görelim, üç tane rengimiz var, tamam mı? Bunlar işte bazı renkler tabii ki diğer ülkelerde kullanılan renkler Amerika'da yasaklı olabiliyor falan. Her ülkeninkisi değişim gösterebiliyor üretim şeyine göre. Şimdi Brilliant Blue var, yani parlak mavi, e, Sunset Yellow'umuz var ve Amaranth e, rengimiz var. Bu üç rengimiz e, Amerika'da yasaklı. Şimdi Amaranth rengimiz, yani E yüz yirmi üç kodlu arkadaşımız kanserojen olduğu söylenmiş fakat araştırmalar ve testler sonucunda bu doğrulanmamış. Mavimsi, kırmızımsı böyle mora kaçan bir rengi var. Genellikle alkol içkilerde kullanılıyor bu arkadaş. Ve E yüz on kodlu Sunset Yellow adlı arkadaşımıza geldik. Bu da kanserojen olduğu şey yapılmış sanılmış fakat testlerde bu da değil deniliyor makalelerde ve deneylerde, açıkçası söylemek gerekirse genellikle içecek, şekerleme ve soslarda kullanılıyor. Bu da suda çözünen bir arkadaşımız ve turuncu renk veriyor kendisi. E yüz otuz üç kodlu Brilliant Blue da işte genellikle tekstil ve deri sektöründe falan, şampuanlarda falan da kullanılıyor. Bizim bizde de böyle işte dondurmalarda, işte konserve bezelyelerde falan da kullanılan bir arkadaşımız. Şimdi bu üç renk normalde kanserojen olduğu söyleniyor fakat e, bu illa kanserojendir diye belirli bir e, deney yok. Kanıtlanmamış. Yani ne renk olursa olsun, hangi renklendiriciyi kullanacaksanız da muhakkak üzerinde E kodunun yazması gerekiyor. E kodu yazmıyorsa tam isminin yazması gerekiyor. Yani işte E yüz otuz üç Brilliant Blue dedik ya da işte Sunset Yellow dedik bilmem ne falan. Onların direkt yazıyor olması lazım. Buna çok dikkat ediyoruz. Yani yazılan makale, makalelerin hepsinde de şu deniliyor. İşte tütün kullanımı veya alkol kullanımı gıda katkı maddelerinden çok daha zararlı.
Adı değerini geçmiyorsa, yani yasalara uygun bir şekilde üretiliyor ve içeriklerinde bu belirtiliyorsa korkulacak hiçbir şey yok. Amacına uygun şekilde kullanacağız yani. Sentetik veya doğal, illa doğal kullanacağım diye düşünmeyin. Doğal gıda boyaları hakkında, e, renklendiriciler hakkında inanılmaz derecede toksikolojik test yapılmadı. O yüzden de onların risk faktörlerini de bilmiyorsunuz. Ne kadar kullanacağınız da, kullanılacağı da bilinmediği için ve bu dökülmediği için raporlara, o yüzden de çok fazla kullanımı da kanserojen olabilir. <laughs> Annemin bana dediği şekilde söyleyeceğim. İnsan gibi kullanacağız. <laughs> Sıvı olsun, işte jel boya olsun, yağda çözünenler olsun, ondan sonra boyar maddeler olsun, kuru gıda boyaları olsun, artık çeşit çeşit biliyorsunuz, sentetik veya doğal diyelim biz bunlara. Gerçekten çok az kullandığınız sürece veya çok az tükettiğiniz sürece hiçbir şey olmuyor. Aynı zamanda şunu da söylemeden etmeyeyim çünkü bunu muhakkak bana soracağınızı tahmin ediyorum. Bu hiperaktiviteyi tetikliyor mu Duygu diyeceksiniz. Bununla da ilgili araştırmalar okudum. F D A'nın yayınlarına baktım. Ondan sonra yabancı makaleleri falan da okudum. Fakat denilen şu, yapılan testlerde hiperaktiviteyi tetiklemediği söyleniyor. Hiperaktivitesi tetiklenen çocuklarda yüzde kaçtı? Tam rakamını şu anda hatırlayamadım. Yani çok ufak, yani yüzde on, yüzde sekiz bile değildi ya. Yani çok az bir miktardaki çocukta biyolojik etkenlerinden dolayı tetiklendiği söyleniyor. Gıda maddelerinin buna öyle bir etkisi olmadığı da belirtilmiş, aklınızın bir kenarında bulunsun. Evet, güzel, bilimsel bir şeyi en kısa şekilde, en net şekilde size anlatmaya çalıştım. Çok fazla böyle bilimsel kelimelere girmemeye özen gösterdim. Çok da umarım kafanız karışmadı. Son olarak da renklendiricilerimizle ilgili şunu söyleyeyim. Şimdi neyi nerede kullanıyoruz, tamam mı? Şimdi jel boyalarımızı biz pastacılar olarak nerede kullanıyoruz? İşte şeker hamurunu renklendirmede kullanabiliriz, keklerde kullanabiliriz, izomaltta kullanabiliriz. Yani daha yoğun şeylerde kullanıyoruz. Yağ bazlı boyalarımızda içerisinde yağ varsa, tamam, bu çikolata olabilir, buttercream olabilir. Yani yağda çözünecek. Anlaştık mı? Hani böyle yağda çözünen vitaminler gibi düşün. Yağda çözünecek her şeyde yağ bazlı boya kullanabiliyoruz. Kuru gıda boyalarımıza geldiğimizde de kuru gıda boyalarını biz nerelerde kullanırız? Bir hamuru falan renklendirmek için kullanmayız. Üzerine bir boya yaparken işte çiçeklerde, figürlerde falan kullanıyoruz onları genellikle. Sıvı boyalarımızda pişen ürünlerde kullanabilirsiniz. Tamam, jel ürünler bir noktaya kadar yeterli olabilir. Pardon, çok özür dilerim. Pişmeyen ürünlerde sıvı boya kullanıyoruz. Pişen ürünlerde e, jel boya kullanıyoruz. Zaten jel boya da sıvı boyanın bir versiyonuymuş gibi düşünün. Anlaştık?
Yani ne diyoruz? Gıda katkı maddesi denildiğinde artık korkmuyoruz. Çünkü gıda katkı maddeleri bizi koruyan ürünler. Çok fazla tabii ki tüketmemek gerekiyor. Üzerinde ne dedik? E kodlarımızın yazması lazım. E kodu yazmıyorsa o katkı maddesinin ismi yazması lazım. Bunlar bizim güvencemiz. Anlaştık? Renklendiricilerden de korkmuyoruz. Eğer iyi bir firmaysa, yasal şartları uyulduysa, Tarım Bakanlığı'ndan, işte Sağlık Bakanlığı'ndan falan e, gıda katkı maddesinin e, şeyi varsa, onayı varsa, adı değeri de varsa korkulacak hiçbir şey yok. Neydi gıda, gıda katkı maddeleri? Bizi, bizi ve ürünlerimizi koruyan, raf ömrünü uzatan, e, yediğimiz zaman başımıza bir şey gelmesini engelleyen cicilerimiz. Umarım bu video gerçekten sizi bazı konularda aydınlatmıştır. Bu tarz videolar çekeyim mi bilemedim. Eğer ki çekmemi isterseniz bu ders mahiyetinde, biliyorsunuz normalde boş kalan zamanlarımda YouTube çekmeye özen <laughs> gösteriyorum. O kadar çok yoğunum ki bazen bu yaz biraz boşladım, kabul ediyorum. Boşladım birazcık. Eğer ki beğendiyseniz lütfen videonun altına da yorum yazın. Mesela neyi öğrenmek istiyorsunuz, e, neyi merak ediyorsunuz, ne hakkında böyle bilgilendirici e, videolar çekeyim. Hani tariflerimizin yanında. Onu da bana yazarsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.